Kargomuz geldi. Adresimiz orada galiba, çıkmasın. Bunu hemen bugün deneyelim. Kahve yapalım beraber.
Bugün dondurma yapmıyoruz mu?
Sesi çıkıyor, arkadan çıkıyor. <laughs> Bununla dondurma yapacağız aslında. Onun için alındı. Ama öncesinde kahve yapacağız. Soğuk.
Tam da onu ben yapacağım sana ya.
İnşallah güzel bir üründür.
Ama ben onu çevirdim.
Güzel güzel.
Hep beraber.
Hadi bakalım. Suyu açalım mı birlikte?
Hemen şeyleri. Dur. Şöyle alacağım şunu.
Tamam.
Ha, bu zaten
Küçükmüş ya.
Şimdi kutunun şöyle üstünden
istediğimiz olay. Aa, güzelmiş. O ihtiyacımız olan.
kablolu aparatı çıktı.
Aa, çok güzel. Yo, ben bunu eve alırım.
Şöyle blender kısmı çıktı. Karıştırma ve ölçü kabı. Aa, çok güzelmiş. Şu yan tarafını tutma yeri de var bunun.
Evet, ben de çok beğendim. Bu olur. Eve de olur Melis.
Şu mikser için aparat. Bunlar
Neler
Arabayı eve
mikser
güzelmiş.
götürebiliyor musun?
çubukları.
Dönüşmeli eve götürelim.
<laughs>
Dönüşmeli eve götürelim.
Bu da rondo kısmı galiba.
Ne için?
Bazen işim oluyor.
Feyza abla, şunu bir üstünü açar mısın? Tamam, şimdi ses yapmayın.
Aa.
Bir de garanti ve bilgi sanırım şunu okuyoruz, garanti belgeleri.
Bebek var bunda.
Çok kötü kokuyor.
Plastik ya.
Hmm.
Şöyle iki bıçaklıymış. Ama burası çelik. Ve 1700 volt muydu? Evet. Bakalım. Bununla ya da mikserle deneyelim değil mi bugün?
Şeyi mikserle.
Mikserle yapalım kahveyi.
Bu kaba. Bak kabı.
Hı?
Kabı güzel.
Evet.
Çok güzel.
Kabı çok güzel. Şurasında şey var.
Aa, çok beğendim.
Böyle milim gösteriyor.
Malzemesi çok ağır bunun, biliyor musun?
Aa, bu tarafında da varmış. Görünüyor mu? Şöyle görünüyor. Kaç milim olduğu yazıyor. Ölçü kabı olarak da kullanılabilir. Ama biz bunu böyle karıştırma kabı olarak kullanacağız. Duruşu da çok güzelmiş. Rengi de bence çok güzelmiş. Arzum'un mono modeliymiş bu arada. İki hızı var. Bunu herhalde çalıştırıyoruz. Bunun turbosu. Ben şimdilik çok beğendim. Hemen malzemelerimizi yıkayalım. Öğleden sonra da güzel bir kahve yapalım beraber.
Şimdi kahve yapmaya başlıyoruz. Şöyle Nescafe'nin klasiğinden kullanacağız. Toplamda 6 tane yapacağız biz. Onun için de 4 kaşık böyle yemek kaşığı yeterli olacaktır. 1, 2, 3. Birazcık böyle az dolduruyorum. Evet, bu kadar yeter bence. Şeker koyalım şimdi.
Bir hafta sonra hepsi iş. Erken gece 5 gideceğim. Gideceğim. Ben de çok geçmiş olsun. Kalacağım.
5,
Bir hafta sonra sonuç imzalandı.
6. Göz kararı da şeker koydum.
İmzalanmamış kontratı imzaladı. Biraz
Şimdi üzerine çok az bir şey su koyacağım.
3 gün erken eve gideyim, belki biraz daha rahatlarım. Onlar var ya keyifli.
Bu kadar yeter bence. Fazla bile gelmiş olabilir.
Bir arkadaşla gidince bir tıkır işlere olsa
Şimdi güzelce çırpalım bunu böyle. Oo. Çok fazla sıçrıyor, o yüzden böyle paket yapıyorum. Böyle köpük oldu. Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede bu şekilde bir kıvam elde ettik. Ben makineyi çok beğendim. Gerçekten düşünüyorsanız hem uygun fiyatlı. Biz bunu Trendyol'dan indirimden 270 lira gibi bir fiyata aldık. Düşünüyorsanız eğer siz de bence kaçırmayın. Şimdi bununla soğuk kahve yapacağız. Şimdi bu kadar buz bence şimdilik yeterli.
Şimdi şöyle birer kaşık üzerlerine ekleyeceğim ama bunu karıştırmaya devam ederiz. Şimdi bu asıl pipetle içilmesi daha güzel oluyor ama burada böyle görüyorsunuz kahveler aşağı doğru üste doğru inmeye başladı. Böyle karıştırıp bu şekilde de tüketilebilir. Umarım tadı güzel olmuştur. Bakalım nasıl olmuş.
Ha, öyle yapmayalım yani.
Ben şimdi bir tane pipet buldum.
Evet.
Bu pipetle deniyorum. Bakalım nasıl olmuş.
Lan böyle.
Gerçekten çok güzel olmuş. Sadece buzu ve sütü de soğuk olduğu için biraz fazla soğuk geldi bana. Biraz ısıtıp böyle içeceğim. Ama tadı gerçekten çok güzel. Denerseniz bence siz de beğeneceksiniz.
Yeni gelmiş.
Kafelerdeki soğuk kahveler gibi.
Duruyor diyor.
O zaman ben şimdi işime devam edeyim.
Yok öyle diye düşünüyorum.
Hemen kulaklıklarımı taktım. Çok heyecanlı beklediğim bir kargomdu. Dün sipariş verdim. Yani ödemenin yapıldığı gün aynı gün kargoya veriyorlardı. Bugün gelmiş. Şöyle bakar mısınız? Şeffaf kargo ile göndermişler. Bunu aldığım Instagram sayfasını aşağı yazacağım. Bu arada internet sayfaları da var. Düşünenler varsa oradan sipariş verebilirsiniz. Birlikte açalım istedim zaten. Hani gelir gelmez açacaktım ama bu kadar gerçekten hızlı ve hani şeffaf kargo olarak beklemiyordum ben. Şöyle bakalım.
Açabiliyorum.
Ben de yani
Bebişe bornoz seti sipariş vermiştim. Çok ses oldu. Ay, sünger de koymuşlar içine. Ya çok tatlısınız. Bakın. 3-6 ay olarak sipariş verdim ben bunları. Böyle kışın. Üzerine belki sadece bir tane yelekle giydirebilirim. Hatta böyle bile olabilir. Şu şapkanın minikliğine bakar mısınız ya? Sever mi acaba bunları? <laughs> Çok güzel. Bu bu şekilde ikiliydi. Bir de başka desenleri vardı ama ben hep böyle pembeli falan sipariş verdiğim için dedim ki ya da hani aldığım şeyler hep pembe tonlarında olduğu için bu böyle yavru ağzı olsun istedim. Ama kuşları falan çok güzel ve kumaşı da çok güzelmiş. Markası yazmıyor. İçinde belki etiketi varsa. Ha, şurada varmış. Bakalım mı? Minisse diyor. %100 pamukmuş bu arada. Ben çok beğendim. Bu arada hastane çıkışını da aldım. Yeni doğan olarak da galiba bir 3 setim oldu evde. Onları ayıracağım artık bu hafta sonu. Zaten ayırırken de göstereceğim. Ama daha fazla yeni doğan setine ihtiyacım olmaz diye düşünerek bunları artık hep böyle işte 3, 6, 6, 9 o şekilde alıyorum. Şöyle bir tane sünger koymuşlar. Ay. Böyle bir kesesi var.
Ya çok küçüksün, çok tatlısın.
Filiz abla kargo.
Bu böyle 2 yaş diye geçiyormuş. 2 yaşa kadar kullanılabiliyormuş. Şöyle bornozu şuralarına bağlamak için kelebeği, fiyonkları. Ya çok beğendim, çok güzel.
Burası
Bu bornozu, bir de bunun böyle düz battaniyesi havlusu var. Bir de ben ebebekten almıştım geçen hafta sonu bir tane havlu. Başka da havluya ihtiyacım olacağını düşünmüyorum zaten. Bunlar beni 2-3 yaşına kadar, hatta belki daha uzun idare ederler diye düşünüyorum. Havlu alışverişimiz burada bitti. Şimdi devam edeyim ben çalışmaya.